Asta, ben artık rol yapmıyorum. Er ya da geç herkes bu bölünmeyi öğrenecek.
Ne bölünmesi?
Aa, Jyoti, işleri aramızda bölüştük de onu konuşuyorduk. Neden buraya geldin? Salonda kalmalıydın. Ben suyu getirmek üzereydim. Ayrıca Anaya'ya süt hazırladım. Soğumasını bekliyorum. Birazdan getireceğim.
Tamam, çıkıyorum. Ayrıca neden bu kadar gerildin? Neden iki tane ocak var ve neden...
Aslında Jyoti bayram yüzünden çok yemek pişmesi gerekiyor. O yüzden iki ocak var. Socal, lütfen çık. Ben de geliyorum.
Peki. Sütü o şekilde verebilirsin. Anaya'ya ben zaten ılık süt veriyorum.
Tamam, hemen getiriyorum. Sen şimdi salona git, olur mu?
Tamam tamam gidiyorum. Asta. Gelirken biraz da bal getir.
Peki.
Ama bu ip... Socal, bu ip de neyin nesi?
Bunu neden bana soruyorsun? Sevgili Asta yengene sorsana. O sana anlatır. Hı?
Asta yenge?
Jyoti,
Bir şey mi saklıyorsunuz? Konuşsana. Ne oldu?
Jyoti,
Söyle.
ailemiz bölündü.
Ne? Sen ne diyorsun Asta? Hiç anlamıyorum. Bunca yıldan sonra Prabhakar'ın amacı ne olabilir ki?
Beni rahatsız eden de bu. Neden geçmişim hep üstüme geliyor anlamıyorum.
Kalindi, Kalindi endişe etmene hiç gerek yok. Senin yanındayız.
Avdut doğru söylüyor. Geçmişteki kötü günler seni gölgeleyemez.
Ve Kalindi, mirasa gelince biz pay istemiyoruz. Bütün haklarını geri devredebilirsin.
Ben bu arada bize yardımcı olabilecek iyi bir avukattan görüş alırım.
Bu sorun değil ama burada asıl sorun neden bunca yıldan sonra her şeyi Kalindi'ye bıraktığını anlamak. Ne elde etmek istiyor?
Ne? Sen ne diyorsun? Eviniz bölündü mü?
Evet baba, Asta'ya destek olmak için bu taraftayım. Diğer herkes ipin öbür tarafında.
Ama bu ciddi bir karar.
Shlok'un kararı.
Anjali, yoksa Shlok da babası gibi mi?
Hayır anne. Shlok iyi bir insan. Ama şu anda babasını haklı görüyor ve bizleri dinlemiyor. Olayları net göremiyor. Ben Niranjan'a güvenmiyorum. Eminim size karşı bir şeyler planladı. O yüzden davet etti. Bir sorun çıkaracağından eminim. Anne, baba siz hemen buradan gitmelisiniz.
Olmaz. Hayır Anjali, bizimle bir derdi yok ama seni incitecektir. O yüzden bu sefer bir yere gitmeyeceğiz. Seni tekrar burada tek başına bırakmayacağız. Bunu yapamayız. Hayır kızım.
Anne,
Shlok abi. Abi. Abi.
bu Jyoti.
Evet.
Neden bağırıyor?
Ne kadar yanılmışım. Ailemi mükemmel sanıyordum.
Jyoti, lütfen beni anlamaya çalış. En azından bir dinle.
Yenge, hiçbir şey dinleyemem. Bu kadar şey yaşanmış. Bana haber vermeyi hiç düşünmedin mi? Shlok abimle konuşacağım. Shlok abi!
Jyoti,
Abi! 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 Neler duyuyorum ben? Sen aileyi böldün mü?
Buna inanamıyorum. Senin bu kadar alçalacağını beklemiyordum Asta. Evde olay çıkması senin hoşuna mı gidiyor? Sen asla değişmeyeceksin. İstesen bunu kardeşimden kolayca saklayamaz mıydın? Ama hayır. Ne geçecek peki eline? O mutluluğu daha yeni bulmuş. Ama sen onu üzmeyi başardın işte. Onu babama karşı kışkırttın.
Bunu da senin yaptığına adım gibi eminim.
Abi, senin neyin var? Yengem bunu benden neden sakladı? Kimse hakkında kötü bir söz söylemedi. Sadece sizin aranızda bir anlaşmazlık olduğunu söyledi. O yüzden bir arada olmak istemiyormuşsunuz.
Bu doğru. Artık onunla yaşamak istemiyorum. Hiç durmadan babamı suçluyor. Hatta bizi ayırmak için babamın kendisini bile bile yaktığını iddia ediyor. Söylediklerinin hepsi bu kadar da değil.
Yenge, ama ama babama bunları nasıl söylersin?
Jyoti, ben yalan söylemiyorum.
Yenge, ne dediğinin farkında mısın sen? Bizim babamız bir tanedir. Ve şimdi sen onu böyle mi görüyorsun?
Jyoti, sen bunları hiç duymamış ol. Sen daha yeni evlendin. O yüzden de ailenle ilgilenmelisin. Sen burayı boş ver.
Yenge, bu benim de ailem. Ailemin parçalanmasını izleyemem ben. Senin babamı nasıl böyle suçlayabildiğini anlayamıyorum bir türlü. Abi, neler oluyor? Bunu nasıl yapabildiniz? Beni iyi dinleyin. Bu sadece sizin aileniz değil, tamam mı?
Jyoti, yeter kızım.
Baba, baba neler oluyor burada? Abim böyle yanlış bir karar alırken neden onu durdurmadın? Neden evi bölmesine izin verdin?
Kızım, senin şu anda yaşadığın üzüntüyü ben her gün, her an inan içimde yaşıyorum. Ben buna mecbur kaldım. Asta ve Anjali böyle istedi.
Bu evde kalan herkes seçtiği hayatı yaşamakta özgürdür. Onların tercihi diye buna ses çıkaramadım. Jyoti, bunca yıldır çabalayarak ailemizi bir arada tutmaya çalıştım. Ama Asta,
Kardeşim, her şey onun yüzünden oluyor. Eğer babamı aşağılamasaydı, ona karşı saygısızlık etmeseydi bu bölünme olmazdı. Beni tanıyorsun. Babama hakarete hiç tahammülüm yoktur. Bunu bilmesine rağmen babamı aşağılamaya ve suçlamaya devam edip durdu.
sen söyle kızım. Eğer Asta'nın iddiası doğru olsaydı, iki oğlum da yanımda olur muydu? Socal ailemizin gelini. O beni destekler miydi?
Baba, özür dileyerek sözünüzü böleceğim ama Asta'nın hatalı olduğu ortada. Babam hep onun sözünü dinledi. Bize karşı olduğu zamanlar bile her zaman onu destekledi. Asta egosu yüzünden babamın sevgisini göremiyor. Babamdan özür dilemek egosunu zedeleyecek.
Hiçbir kötü söz duymak istemiyorum. Ne babam hakkında, ne abim, ne de başkası hakkında. Ben sadece ailemin eskisi gibi olmasını istiyorum. Ailemin parçalanmasını istemiyorum. Gidiyorum.
Jyoti.
Jyoti.
Kardeşim, beni dinler misin?
Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Jyoti.
Tanrım.
Mutlu oldun mu? İstediğin de buydu değil mi? Siz ne yaparsanız yapın, biz üçümüz daima babamın yanında olacağız. Bugün yaptığın şeyle artık eminim ki sen babam ve ailem hakkında asla iyi düşünmeyeceksin. Yazıklar olsun sana.
Shlok, benim suçum ne?
Senin sorunun da bu zaten. Suçunun ne olduğunu bile bilmiyorsun. Ama yeter artık. Bayram kutlamaları tamamlansın. Bizim evliliğimiz de bitecek artık. Yüzünü bile görmek istemiyorum senin. Nefret ediyorum.
Endişe etme Asta. Tanrı çocuklarımın ayrılmasına izin vermeyecek. Göreceksin. Sonunda gelinim haklı çıkacak. Hı?
Aferin oğlum. Aferin. Bugün beni bir kere daha gururlandırdın. Asta'ya vermiş olduğun o harika cevap beni çok mutlu etti. Ama Anjali, Anjali onu uyarmama rağmen hala onun yanında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.